Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz değişkenler. Değişkenlere geçmeden önce sizlere e, yorum satırlarını ve alt e, ters slash n'i göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar iki türlü yorum satırımız vardır. Bir tanesi sa- e, sadece satırda uygulanır. Tek satırda uygulanır. Çift slash yaptıktan sonra arkadaşlar buraya yazdığımız her şey bu satırda yorum satırı olarak görülecektir. Mesela biz buraya e, bu satırda işte ekrana e, merhaba dünya e, yazdık diyebiliriz. Mesela bu şekilde e, yazdığımız yorum satırı olacak. Diğeri de arkadaşlar çoklu satırda yorum satırı. O da e, slash yıldız yıldız slash şeklinde. Bunun içerisine yazdığımız her şey arkadaşlar yorum satırıdır. İsterseniz elli satır, yüz satır, yani bir sınırlama yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar e, bunun içerisinde yorum satırı ekleyebilirsiniz. Yorum ekleyebilirsiniz. Bir diğeri de arkadaşlar e, ters slash n. Ters slash n arkadaşlar e, imlecin bir alt satıra inmesidir. Mesela biz e, alt alta merhaba dünya yazdıralım. Bunu kopyalayalım, yapıştıralım. Şimdi mesela program bunu derlediğimizde yan yana yazdı. Fakat biz bunun alt alta yazmasını istiyoruz. Bu yüzden e, dünyadan sonra tırnak içerisinde ters slash n koyduktan sonra yine derleyelim ve alt alta bunu yazmış oldu. Şimdi arkadaşlar e, değişkenlere geçelim. Şunları silelim. Değişkenler arkadaşlar kısaca e, tanımlayacak olursak programda kullandığımız verileri bellekte tutmamıza yarayan komutlardır diyebiliriz. E, birçok değişken var. E, biz bu eğitim serisi içerisinde bir, birkaçını kullanacağız. O yüzden e, lazım olanları e, sizlere göstermek istiyorum. Integer, float, double ve char. Integer tam sayı değişkenlerini tutar ve bellekte dört byte'lık bir yer kaplar. Float ondalıklı sayılar tutar. Bellekte dört byte'lık bir yer kaplar. Double büyük kesirli sayılar tutar. sekiz byte'lık bir yer kaplar ve char sadece tek bir karakter tutar. O da bellekte sadece bir byte'lık bir yer kaplar. Şimdi değişken tanımlamayı arkadaşlar sizlere göstermek istiyorum. Mesela integer tipinde bir değişken tanımlayalım. Integer diyoruz, ardından sayı diyelim. Ve e, arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. E, değişkenlerimize tanımladığımız isimler mesela e, rakamlar veya sayılar ile başlayamaz. Burada mesela bir sayı diyelim. Burada e, bu hatalı bir değişken tanımlamasıdır. Fakat sayı bir diyebiliriz. Mesela Alt tire olarak da bu şekilde de yapabiliriz. Mesela alt tire ile de arkadaşlar değişkenimiz başlayabilir. Bu e, doğru bir kullanım. Alt tire ile de değişken tanımlayabiliriz. Burada arkadaşlar bir değişken tanımladık ve bu değişkenimize e, bir değer atamak istediğimizde eşittir diyoruz. İşte on sayısını sayı bire e, atamış olduk.